<laughs> Arkadaşlar rüzgar başladı aşağıdan lazım. Bir dakika ben de alabilirim. Sakin, sağlıkçılar. Var mı başka? Olan, geliyor. geliyor. Geliyor mu? Buradan buradan gel. Beni takip yap. et. Beni tamam. takip Allah et. takip al. edin. Tamam. Takip edin. Biraz inle. Biraz inle. Bir aşağıya. Var. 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 Bırak. 2. saat 2. saat abi 228